Abone olun. Polonya'ya yaz gelen günlerden bir tanesi. Geçen gün kar yağdı. Şimdi Polonya'da Galeria Eko'ya gidiyorum ve Galeria Eko'da saat işte akşam saatlerine doğru sekiz dokuz arasında yüzde elli indirim var. Polonya restoranı bölümünden. Ve birazcık Polonya yemekleri tadacağım. Durağa mükemmel bir zamanda gelmişim. Otobüsün gelmesine on beş dakika var. Arabayla dört dakikalık bir yol bu arada bu. Şimdi buradan yemeklerimizi alacağız. yüz gramı beş zloty şeklinde. Bir de yüzde elli indirim var. Şuradan saatlerden görebilirsiniz. En alttaki yüzde elli indirim olarak alacağız. Bakalım bu tabağın içerisine neler sığdırabileceğiz.
Evet, ben bunları aldım. on dört zloty tuttu ama içecekle birlikte içecek altı zloty'ydi gördüğüm kadarıyla. Öyle bir şey göstereceğim. Çok sevimli. Afak da bunları aldı. Sen ne kadar vermiştin?
yirmi bir
yirmi bir zloty Funky'de. Ama saat sekizden sonra yüzde elli olarak bu fiyatları verdik. Evet, şimdi aldıklarımızın tadına bakacağız ama keşke tabağı da görürseniz. Neyse, ben biraz kısa alırım. Şimdi şöyle bir tane salata aldım. Bu salatayı şunu düşünerek aldım. Polonyaların bir tane salatası varmış. Böyle bizim normal salata gibi ama arasına mayonez koyuyorlarmış. Bunun o olduğunu tahmin ederek aldım. Bu mudur değil midir bilemiyorum. Mayonezli ise bu. Yani yediğimde sanki balık yiyormuşum gibi hissettim. Salata olarak aldım ama galiba bu salata değil. Bu balıklı bir şey. Şimdi bunları Ukrayna gününden tatmıştık. Bu üçünü de farklı şeyden aldım ama galiba şununla şu birbirine aynı. Çok beğenmiştim. Bakalım buradakiler nasıl olacak. Evet, şimdi buranın pierogisini tadıyorum. Bu galiba soğanlı gibi hissediyorum ama emin olamadım. Burada bir çatalla kaşığı götürsek ne olur? Şunları götürsek bence çok sevimliler.
Olur. Hatta bir şey söyleyeyim.
Bunun da içi şu şekilde. Bildiğiniz bizim mantımız gibi, sadece içine konanlar farklı. Tadı güzel. Bunu sevdim. Bunun içinde peynir falan da mı var?
Peynirli oluyor, patatesli oluyor, etli oluyor.
Peynirlisi oluyormuş, sebzelisi oluyormuş, her türlüsü oluyormuş. Bu bizim damak tadımıza gayet uygun. Evet, salatanın içinde unuttuğumuz olan bu. Bu arada ocağım bayağı soyulmuş. Yemeğim bu kadar kaldı. Afak o kadar yedi ve doydu. Ah, evet. Bir de bir tane de fasulyemiz var. Şu balıklı olan salata. Daha şunların tadını bilmiyorum. Şunlar da farklı. Ve bir tane de limonatam var ama şu anda telefon tutuculuğu yapıyor. Evet, şimdi mantarı yiyeceğim. Mantarın böyle üzerinde bir kremamsı gibi bir sosu var. Mantardan bayağı ümitliyim bu arada. Yani hafif böyle plastik gibi. Çok mantarı beğenemedim. Birazcık üzüldüm. Ama gene güzel. Yeniyor, sıkıntısı yok.
Evet, tekrardan bunu yiyoruz. Bunu sevdim. Ukrayna gününde iki çeşit vardı. Bir tanesi böyle morluydu. Bir tanesi başka bir renkliydi. O diğer böyle şalgam olanı daha çok sevdim. Morlu olan biraz farklıydı ama burada morluyu görmedim. Kreşte koordinatörüme sordum ve şey söyledi. Bu normalde Rus yemeğiymiş. Önce Ukraynalara geçmiş, ondan sonra da Polonyalılar bunu devam ettirmiş. Mantar. Evet, çok kibarım. Mantarı bölerek yiyorum. Evet, şimdi sarı pilavdan yiyeceğim. Görüyor musunuz? Şu ekranın en üstünde afiyet olsun yazıyor. Yani burada bir sürü Türk lokantası var. Şurada gördüğünüz gibi Antalya Kebap yazıyor. Ondan sonra şurada göremiyorsunuz. Evet, göremiyorsunuz. Birazdan gösteririm. Evet, size dediğim burada. Şurada Türk restoranı var. Hemen şurada Antalya Kebap var. Ve hemen şurada da tam bulandı. Şurada da afiyet olsun yazısı var. Çok fazla Türk var. Özellikle Kielce'de. Çünkü ücretler euro gibi değil. Ee, Polonya parası. Ben buraya ilk geldiğimde Türk parasının dört katıydı. Şu anda biraz beş katı oldu. Ama gene ekonomik olarak Polonya Avrupa'daki diğer ülkelere göre çok daha iyi. Zaten Almanya'ya gidince fiyatları göreceğiz. Euro ile neler neler olacak. Evet, şimdi bu tavuk gibi olan şeylerine bakacağız. İçinden bir ses bunun direkt tavuk olduğunu söylüyor ama gene bakmak istiyorum. Tamamen tavuk. Ama bizimki gibi yumuşak değil. Sert. Hani tavuk yaparsınız sonra dolaba koyarsınız ya, onun gibi. İşte bu.
Aldıklarımı da göstereyim.
Afak'la tabak aldı. <laughs> Yemek yemediğimiz diğer mağazadan aldı hem de. <laughs> Tam şu anda çekiyorum ya, hem üstte afiyet olsun şey var, hem altta Antalya kebap var. Şu anda Türkiye desek yani tamam inanılır.
Bunu böyle yapıyoruz. Ay
Kesinlikle.
ay bu akşam da az kaldı. Şükür yani.
Ve şimdi bunun tadına bakıyoruz. Ya bence bu az öncekiyle aynı içi çıkacak ama kendimce farklı yerden aldım ama aynı değil. Bunun içi kıyma gibi. Bize biraz daha hitap ediyor etli olanı. Diyorum hani et dedim ya, eti yedikten sonra zaman içinde böyle ton balığı tadı gelmeye başladı ağzıma. Anlamadım niyesini. Ton balığı var içinde. Etli şeyin.
Kırmızı bir şey var arkasından sonra o ne? Tavuk mu?
Hiç fikrim yok. Havuç tadı yok, şunlardan bulaşmış.
Ben hiç patates yemedim.
Sonuncusunu yapıyoruz. Bu da galiba sebzeli.
Hı?
Ispanak mı?
Hı?
İçinden bir de şu çıktı. Evet, ıspanaklıymış. Ha, Nino. Az önce yediklerim daha güzeldi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma lütfen abone olun. Çünkü böyle arada kontrol ediyorum. Bir abonem arttığını görünce çok mutlu oluyorum. Beni mutlu edersiniz. Abone olun. Ondan sonra o yanındaki neydi? Çan mı? Zil mi? Neyse onu da basabilirsiniz. Eğer Polonya'dan benden beklediğiniz bir video varsa lütfen söyleyin. Çekmeye çalışayım. Görüşmek üzere.